Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağıyla klasik lokum, lokum gibi et terbiyesi nasıl yapılır onu anlatacağım. Ben bu tarifi bir Antepli olarak bir kebapçıdan aldım. Normal, basit, her evde bulunan malzemelerle yapabileceğimiz bir tarif olacak. Evet, buyurun tarifimize geçelim. Şöyle genişçe bir kaba etlerimizi koyduk. Burada benim bir buçuk kilo etim var. Kuşbaşılı, kebaplık kuşbaşı ve her şişe bir tike düşecek kadar da kuyruk yağı aldım. İsteğe bağlı, yağlı seviyorsanız iki tike de kuyruk yağı koyabilirsiniz her şişe. Evet, gördüğünüz gibi malzemelerim burada. Şimdi dört beş diş rendelenmiş veya ezilmiş sarımsağım var. Onu koyuyorum etimin içine. Daha sonra iki çay kaşığı karabiberimi, iki çay kaşığı kırmızı biberimi, iki çay kaşığı tuz ve son olarak iki çay kaşığı da kekiği ilave edeceğim. En son şöyle bir çay bardağı kadar zeytinyağını koyacağım. Daha sonra elimle iyice bunları karıştıracağım. Bütün etlerin terbiyeyi alana kadar. Sıvı yağ olarak evinizde yoksa hani başka yağ da kullanabilirsiniz ama e, iyi bir yumuşaklık elde etmek istiyorsanız ette mutlaka zeytinyağı tercih etmelisiniz. Evet, gördüğünüz gibi eti iyice böyle köfte yoğurur gibi elimde iyice yoğuruyorum. Her yerin, bütün etlerin terbiye almasını sağlıyorum. Eti terbiye etmenin birkaç çeşit yolu var. Sütlü olsun, sodayla olsun. Kanalımda daha önce bunları da çektim. Aşağı linkini de bırakacağım. Oradan da bulabilirsiniz. Size birkaç da böyle eti pişirme tiyoları vermek istiyorum. Pişirirken mangalınızı yaktıktan sonra o ilk ateşinin geçmesini bekleyin. Böyle mangal iyice ateş köz haline gelsin, dinginleşsin, durgunlaşsın. Öyle koyun ki etler kuruyup yanmasın. Yavaş yavaş böyle sakin bir ateşte iyice yumuşacık olarak pişsin. Ayrıca ne kadar çok yağ koyarsanız her şişe o kadar da lezzet elde edersiniz. Yani yağ sevmeyenler bir tike yağ koysun ama lezzetli olmasını istiyorsanız iki veya üç tike yağ tercih edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi elimle iyice karıştırdım. Yoğurma işlemi bitirdim. Benim kabım kapaklı. Ben ağzını kapatacağım. Siz bir streçle de folyoyla da kapatabilirsiniz. İyice hava almamasını sağlayın. Kapağını kapatıp buzdolabında en az beş altı saat kadar bekleteceğim etlerimin iyice terbiye alıp yumuşaması için. Daha sonra şişlere takılmaya hazır hale gelecektir. Evet, bugünkü tarifimiz de burada sona eriyor. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim.